Selamun Aleyküm değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz. Şu anda bizim Samsun Ladik Karaabdal Mahalle Camimizin çinisinin son bitmiş hali. Emeği geçen tüm dostlarıma, tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Ekibim adına köy içerisinde güzel bir izlenimlerle bizler de gelip işimizi yaptık ve buradan ayrıldık. İnşallah buraya da nasıl bu caminin içi böyle geniş, güzel, inşallah cemaati da bol olan, inşallah güzel bir şekilde bir nesil gelecek. Bu nesil bu caminin kadrini, kıymetini ibadetiyle, yaşantısıyla, sevgisiyle, dostluğuyla, kardeşliğiyle inşallah devam edecek. Burada da görmüş olduğunuz gibi camimizin mihrap, minber, kürsü ve Sayın Muhtarım kalebudur getirmişti. Kalmasın elimizde de basamaklarını yapıp bitirdik. Ve buradan devam ediyoruz. Mihrabımız, kürsülerimiz. Samsun Metropol ilinden 2005-2024 yılları arasında bu süreç içerisinde çalıştığımız her noktada, her yerde güzel bir şekilde işleri daha konforlu, daha güzel bir şekilde nasıl yapabiliriz? Ekibimle beraber yola devam ettik ve inşallah da devam edeceğiz. Rabbim sağlık, afiyet, huzur, bereket, insanlık, dostluk, kardeşlik eksik etmesin. Burada tavanlar vardı. Tavanları da böyle güzel bir şekilde süslediler. Caminin süsü cemaattır ama camimiz her yönüyle, güzelliğiyle bitmiş durumda. Rabbim başta Sayın Muhtarım Kara Abdal Mahalle Saadettin abime şükranlarımı ekibim adına sunuyorum. Rabbim ondan razı olsun. O da kendi çevresinden, eş dostlardan, sağdan soldan iğne ucu kadar da olsa kimin emeği geçmişse Rabbim hepsinden razı olsun, razı olan kullarından eylesin inşallah.